E, merhaba, ben Buğra. Bugün Faralya'dan Kabak'a olan sekiz on kilometrelik yolu, e, omuzlarımda sekiz kiloluk bir çantayla yürüyebildim. on sene önce yaşadığım bir spor yaralanmasından sonra omzum sürekli yerinden çıkıyordu ve, e, hep süreci fizik tedaviyle atlatmaya çalışıyordum. E, bir, e, tavsiye üzerine Kerem Bey ile görüştüm ve, e, ameliyatın kaçınılmaz olduğunu söyledi. Ameliyatı geçen sene aynı dönemlerde, e, yaşadım ve onu takiben iyileşme ve rehabilitasyon süreçlerim oldu. Şimdi ise gönül rahatlığıyla özgürce, e, spora gidebiliyorum, ağırlık altına girebiliyorum, uzun yürüyüşlere gidebiliyorum, uçaktan atlayabiliyorum. E, olayın sadece fiziki olmadığını size söyleyebilirim. E, bu, bu zamana kadar hep sol omzumu koruma ihtiyacı taşırken şu an kendimi gayet özgür hissediyorum. Bunun için de Keremcan Bey'e çok teşekkür ederim.